Dostlar günaydın. Herkese hayırlı pazarlar. Bugün pazar günündeyiz. Sabah yine geldik. Hayvanlarımızın yemeklerini veriyoruz. Kangal yavrularımızın, tavuklarımızın da buğdaylarını veriyoruz. Rabbime çok şükür. Güzel, yine güzel bir gün. Gördüğünüz gibi yeşillik topladık. Heh, yine bak az önce ne yaptı? Tavukları unuttuk biz. Hemen köpeklerimiz onlara müdahale etti. Bugünkü konumuzda kangal köpek yavrusu alırken, kangal yavrusu alırken nelere dikkat etmeliyiz diye de birazcık sizlere bilgi vereceğim arkadaşlar. Öncelikle kangal köpeği yavrusu satın alırken önce tabii ki yani uygun yerimiz var mı? Köpekleri seviyoruz ama hakikaten uygun yerimiz var mı? Sonra bu köpekleri mağdur etmeyelim. Yani belli bir süre baktıktan sonra bakamaz hale gelmeyelim. Bu önemli. Sonuçta bunlar canlı. Bir kere daha düşünmek lazım bir e, köpek veya canlı hayvan alırken. Öncelikle bunu söyleyelim. Ondan sonra kangal köpeği alırken e, tabii ki önce nasıl bir hayvan, kimden al- kimden alacağımız çok önemli. Yani şu anda bir köpek alırken ama bildiğim kadarıyla işte YouTube'dan ya da işte Face'ten, oradan buradan bir şekilde internet ortamından, yani sanal alemden hani buluyoruz, buluşturuyoruz. Şşt, durun bakayım. Tanışıyoruz. Bir şekilde yavru almaya çalışıyoruz. Burada mesela köpeğin annesini babasını görmek gerçek anlamda, mesela ne diyoruz biz? Şu anneden olsun, şu baba çok güzelmiş, şu köpek çok güzelmiş, bunun yavrusu var mı diye soruyoruz değil mi arkadaşlar? Bunu sorarken neye göre soruyoruz? Yani ona benzesin diye yavrular. Ondan dolayı soruyoruz. Demek ki ona benzeyen yavru istiyoruz biz. O yüzden birincisi gerçekten o anneden babadan olmuş mu o köpekler? Ve o resimde gördüğümüz köpekler gerçek anlamda o satıcıya mı ait mesela? Bunu nasıl anlarız? Şöyle anlarız. Şimdi adam resim gösteriyor Face'te mesela. Diyor ki işte bu köpeğin yavruları. Ben diyorum ki arkadaş, bu köpekle senin çekilmiş resmin veya videon varsa şşt, dur bakayım. At bana. Değil mi? Öncelikle ona bakalım. Yani bu köpeğin farklı resimleri var mı? Farklı videosu var mı? Sizinle beraberken videosu var mı? Tamam, bunu aldık. Diyelim ki var, beraberken var. Efendim eşleşme videonuz var mı? Yani bu köpek, bu annenin, bu babanın eş, şşt, dur bakayım. Eşleştiğine dair. Çünkü gerçek profesyonel, güzel, düz dürüst insanlar Bu şekilde yapıyorlar. Yani mesela benim birkaç videoda mesela Savaş Koçtepe eşleşme videoları atıyor ki bu çiftlerin bunların ikisinin yavrusu olduğunu sana teyit ediyor. Yine mesela Süleyman Güneş diye güzel bir adam var. Onun da bütün köpeklerinde bakıyorum eşleşme videoları atıyor. Ne demek? Yani bunlar bu yavrularda ve o annenin altında annenin altında o yavruları da görmemiz lazım. Yani bir video daha at kardeşim bana. O annenin altından ben seçeyim yavru. Olur mu? Ha, bunlar zor bir şey değil. Çünkü maalesef öyle bir hale gelmiş ki dünya, Türkiye güven de kalmamış. O yüzden ne yapacağız? Diyeceğiz ki arkadaşım sen bizi gel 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 gel. Bak nasıl bak peşinden gidiyor işte. Almayacak. Durun. Şşt, şşt, çıkın çıkın. Çekilin bakayım çekilin. Ya işte bak. Bir önceki videomuzda demiştik ya, köpekler yemek yerken başında bekliyoruz. Bu sopayla tavukları kovalıyoruz. Yoksa tavuklara zarar verecek köpek. Haklı olarak yani. Bir sürü yemek attım bunlara bak yemiyorlar. Gelmiş köpeklerin yemeğinden Allah Allah hırsızlara bak ya. Neyse dağıtmayalım konuyu. Ben dönüyorum bu arada ama kusura bakmayın arkadaşlar. Tavukların kovalamaya çalışıyorum. Ondan sonra şşt, durun bakayım ya. Aman aman. Et suyu var bunda. Hem kırmızı et hem tavuk eti. Müthiş. Neyse arkadaşlar. Bunları gördükten sonra tamam okey. Bir miktar kapora gönderebiliriz. Eğer ki yine e, bakın yani bu adamı alacağımız insanlar e, yani piyasada piyasa insanları mı, bilindik tanıdık insanlar mı, takipçileri yani ne kadar var ne kadar yok. Hani mesela değil mi? Hakikaten bakıyorsun güvenilir insanlar. Ne diyorsun? Tamam arkadaş ben yani göndermeyebilirsin de belki o da dürüstse ayırır sana mesela. Ondan sonra işte gönderiyor. Şşt, durun. Tamam şşt, durun. Şşt, durun. Otobüse binerken de bindirirken de parasını ben de öyle yaptım. Gönderdim yani daha evvelden. Neyse. Ha, bir diğer konuda köpek alırken yine arkadaşlar biliyorsunuz bu yavru köpekler genelde hani bir aylıktan sonra verilmeye başlanıyor. Siz, bizler meraklıyız. Aman köpeğim bir an önce gelsin değil mi? Hani hemen bakayım falan. Ama bence yani olabildiği kadar bir buçuk aylığa kadar hani getirmeye durun mu oğlum ya? Yani çalışsın ki anne sütünü iyice emsin bence. Ha tabii ki meraklıyız, ediyoruz, aman diyoruz kardeşim. Sen bize gönder, biz bakarız. Yani kendimizi olabildiği kadar şey yapalım. Frenlemeye çalışalım gün anlamında. Yani olabildiği kadar geç gelsin yavru köpeklerimiz. Bence ki anne sütünden faydalansın. Geldi mi? Geldi. Geldi. Siz tabii gelir gelmez ne yapıyorsunuz? Yemeğe anne sütü artık yok. Mama veriyoruz değil mi? Tamam.
Ee, burada öncelikle mesela imkanımız varsa yumurta, yoğurt, bu tip ürünler yani çok daha faydalı. Yemle beraber yani e, köpek mamasıyla karıştırabilirsek suda yumurta, haşlanmış yumurta fark etmez. Haşlanmamış yumurta, yoğurt. İlk etapta önce bunları vermeye çalışın. İmkanlarımız varsa çocuk mamaları var. Yani bu Aptima'nın falan var ya. Onlardan da verebilirsiniz. Tabii ki yemeğe başlar başlamaz bence hemen eczaneden gidin. Kontil diye bir hap veya şurup var. Bakın iç parazit olaraktan hem insanlara yani çocuklara uygulanan bir üründür bu. Sağlıklı bir üründür ve çok uygun fiyatlıdır. Kontil'in şurubunu veya hapını alın. Hemen hayvanlara hapsa birer tablet, şurupsa şurubu da bir köpekse yarıya bölüp yemeğine katabilirsiniz yani. Bunu yaparsak en azından hayvanlarımız da dışarıdan yemek yedikleri için artık o saatten sonra iç parazit olma ihtimalleri yüksek oluyor. O yüzden de siz bu ihtimal olmadan hemen e, hemencecik iç paraziti önlemiş oluyorsunuz. Çünkü hayvanların e, hastalanmasının mesela işte gençlik, gençlik hastalığı olsun, farklı hastalıklar olsun, bu hastalıklara yakalanmaların en büyük e, nedeni de ilk etapta işte o bağırsaklarda başlayan parazitlerin e, vücudu ele geçirmesidir. Bu anlamda da iç parazitin çok önemi var. E, gideceğimiz yiyeceklerin önemi çok büyük. Ha, bu esnada yine tavsiye ediyorum. Çünkü ilk o birkaç ay çok önemli aldığımız zaman köpeği. Ne demiştik evvelden? Yumurta, yoğurt ve zeytinyağı. Bakın bunu da muhakkak kullanın arkadaşlar. Bir miktar yumurta, zeytinyağı ve yoğurdu karıştırın. Biraz da işte mama koyun. Bu şekilde verirseniz ondan sonra da hayvanlarımız daha sağlıklı olur. Daha sonra da mesela işte bir iki ay geçer geçmez e, mama eğer imkanımız yoksa hep mama almaya, o zaman kasaplardan işte tavuk eti haşlanmış veya işte ciğer parçaları, et parçaları sakat, sakatatçılardan alınabilir. Bunlardan verebilirsiniz. Efendime söyleyeyim. Ee, yine burada bir diğer konumuz da köpeklerimizin e, büyürken vitamin ve mineral takviyesi muhakkak yapın arkadaşlar. Özellikle bu e, büyük büyük ırk köpeklerde. Mesela bakın benim köpeğim şu anda e, ayın bugün kaçıymış? yirmi üçü, yirmi beşinde sanırım e, dört aylık olacak.
Tam dört aylık olacak bu. yirmi beşinde kızımız da üç buçuk aylık olacak. Şimdi kızım çok güzel. Yüzü falan tam bir kangaldır yani. Zaten oğlumuz da çok güzel bir kangal. Bunları dediğim gibi bakın ayaklara falan bakın arkadaşlar. Yani kangal köpeğinde olmayacak kadar büyüttüm. Ama gıdasını, proteinini kuvvetli veriyorum. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Bunu yaparken de mineral, vitamin takviyeleri ne de çok güzel yapıyorum. Burada ben tabii şunu araştırmalarımı yapmaya çalışıyorum. Mesela köpeklerin hani şimdi moda ya şimdi doksan santim, yüz santim köpek olsun veya olabildiği kadar yüksek köpek olsun diye ne yapıyoruz? İstiyoruz değil mi? Hani köpeğim daha gösterişli, daha büyük olsun. Tamam peki ben bunu araştırdım. Araştırmalarımız sonucunda da köpeklerin boyunun uzaması nereden oluyor? Ayaklardan. Abi ayak ayaklar uzadığı takdirde köpeklerde köpeğin de boyu uzar. Ha, salı farklıdır. Kemik uzamaları, kemik uzamaları nereden olur? Eklem yerlerinden, dizden, eklem yerlerinden, yani kıkırdak yapısının olduğu yerden kemik uzar. E, kol bölgelerinden kemik kalınlaşır. Bu tıbbi bir, tıbbi personeliyim diyor. Tıbbi bir bilimsel bir açıklama zaten bu. Şimdi o zaman ben bunu fark ettiğim zaman ne demek istiyor bunu? Diyor ki yani sana e, tabii ki egzersiz şart, yüksek e, kilo almaması önemli. Bunun yanında yani o, o kadar hassas bir nokta ki bu yemek verme işi köpeklere. Niye? Bir taraftan iyi besleyeyim diyorsun, iyi büyüsün değil mi? Bir taraftan da iyi beslerken de fazla aşırı kilo aldırıp da bu sefer kemiklere yüklenilip de hani hayvan bodur kalması. Onu da düşünüyoruz. Yani öyle hassas bir noktadır bu e, hayvanların yemek işi. Neyse, burada köpeklerin bu köpeklerin boyunun büyümesinin e, yeri kemiklerin uçlarında olan kıkırdak bölgesinden büyür. Yani uçlardan büyür. Peki o zaman ne yapmak lazım? Kıkırdak dediğimiz yapıyı güçlendirmek lazım. Takviye yapmak lazım. Tamam. Şimdi bu da ikiye bölünüyor bu konu. Nasıl yani ikiye bölünüyor? Şöyle ki arkadaşlar, burada kemik ve kıkırdak diye. Kıkırdak ve kıkırdakların iki kemik arasındaki sıvı var. Kemiğin büyümesi, kalınlaşması, kemik yapısı özellikle kalsiyum, e, magnezyum ve çinko ağırlıklı mesela kemiğin yapısı. Bu minerallerin dengeli alınması, zaten eksik alınacağını ben sanmıyorum. Şey, fazla alınacağını sanmıyorum. Ama dengeli alınması ve bunların e, haplarla takviye edilmesi kemik yapısını güçlendirir. Hem güçlendirir, anladığım kadarıyla, bildiğim kadarıyla, hem de sağlamlaştırır, hem de büyütür. Tamam, okey. Peki geldik şimdi kıkırdak yapısına, değil mi? Kıkırdak yapısı ise glikozonamin diye bir yapı bu. Bununla alakalı da gıda, e, gıda menşeli, yani gıdasal bir ürün aldım ben. E, S bir glikozonamin diye geçiyor. E, beş yüz mililitrekti. E, bunu yüz altmış lira civarına aldım. Bu hem kıkırdak yapısını güçlendiriyor hem de ürün, çok araştırdım çünkü, e, iki kemik arasındaki o sıvıyı da yani takviye ediyor. Mesela derler ya mesela sıvı kaybı ayaklarda, yaşlılarda falan mesela. Hani bu ürünler alınarak da o sıvı kaybı da giderilmiş oluyor. Hatta benim aldığım ürünler, yani mesela bu bizim işte bu eczaneden alıyorum ben. Yani hayvanların ürünleri çok daha pahalı. Samimi söylüyorum. En azından diyorum ki eczaneden alıyorum. Onlar doğal daha ucuz yani. Evet arkadaş, bütün bunları da yaptığımız zaman hayvanları, yani biz büyük şehirlerde yani yaşadığımızdan dolayı biraz daha imkanlarımız farklı köydeki insana göre. E, bunları da araştırıyoruz tabii ki, yapıyoruz. Bu sefer ne oluyor? Ha, demek ki bu hayvanlara evet tamam istiyoruz, hızlı büyüsün. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Vitamin ve mineral takviyeleri. Mineraller nelerdi? E, çinko, magnezyum, kalsiyum. Bu üçlüsü kemik için idealdir. Bunların üçünün de birleş, birlikte olduğu haplar da var. Peki diğer taraftan ne vardı? Kıkırdak, kıkırdak yapısı ve iki kemik arasındaki sıvı. Kemiğin uzama noktası ne demiştik? Kıkırdak yapısından uzar. Bunu da nasıl takviye edebiliriz, nasıl güçlendirebiliriz? Onu da glikozonamin S bir diye ben ürün buldum. Onu aldım. Bakalım ne olacak. Ama yorumlar çok güzeldi internetteki. Gel. Gel, gel, gel. Şişt, şişt. Aldım. Hayvanlarıma yani iyi bakıyorum. Bunları da takviye ederekten hem sağlıklı e, olsunlar hem de e, düzgün büyüsünler diyerekten elimizden geleni yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün hem Yavru köpek, yavru kangal köpeği alırken nelere dikkat etmeliğimize birazcık değindik. Hem de aldıktan sonra bu hayvanları büyütme aşamasında nasıl gel yapmalıyız da bunları sağlıklı büyütmeliyiz ve güçlü hayvanlar hale getirmeliyiz diye de küçük bir video yapmış olduk. Ee, bizleri izlemeyi, takip etmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni bir kanal. Ee, o yüzden de desteğe ihtiyacımız var. Ee, bu işleri burada İstanbul'da yapıyorum ama amacım memleketime de bir ev yaptım. Çok şükür Mevla'ya. Ee, çok uzun değil. Belli bir süre sonra orada yaşamayı istiyorum. Bu hayvanlarımı da oraya götüreceğim. Bunları da çoğaltacağım. Belki e, bu yavrularımın yanına bir tane daha dişi, özellikle yine kangal olmasına dikkat edeceğim. Boz çoban köpeği veya Anadolu çoban köpeği veya karabaş şeklinde değil de ondan da almış. Onlar da çok güzel köpekler ama ben e, kendimi kangalın simasına adadım. Yani çok memnunum, çok beğendim daha doğrusu kangalı. Gel Minnoş. Gel Minnoş. Kangalın simasını çok beğendiğim için dedim ki ben kangal beslemek istiyorum. Ben de internette bazı özellikle Sivas bölgesindeki güzel yetiştiricilerin videolarını izliyorum. Kendime uygun şöyle güzel bir yavru. Tabii ki istiyorum yani açıkçası bir dişi daha. Bakalım hayırlısı Allah'tan inşallah. Tabii ki bu yavrularımı da büyütmek amacım. Gel Orka. Bunları büyütmek istiyorum. İnşallah da elimden geldiği kadar büyüteceğim. Şu anda da erkeğimiz dört aylık oldu. Tabii büyütüp eşleştirip bunların yavrularını da görmek istiyorum. Çünkü çok beğendiğim iki köpeğin yavruları bunlar. Ve özellikle birisi ee, karabaş, yüzü biraz daha karadır erkeğimizin. Kızımızın da yüz siması bakın şöyle eski köpekleri andırır. Çünkü annesi babası öyleydi. Bunların yavrularını nasıl olacak? Gel. Minnoş. Bunların yavru nasıl olacaktı çok da merak ediyorum. Arkadaşlar sevgiyle kalın, hoşça kalın.